Uçsuz bucaksız çöller, denizler, kıtalar. Hiç merak ettiniz mi? Kuşlar tüm bu uzun mesafeleri nasıl yılmadan uçar? Cevap, lider kuşun kanat çırpışında saklı. Tıpkı kuşların gökyüzünde uçarken liderlerinin kanat çırpışıyla yepyeni kıtalara, denizlere ve ülkelere ulaşması gibi iş dünyasında da bir adım önde olanlar bambaşka dünyalara kapılarını açıyor. Çeşitli bakış açılarıyla fark yaratıyor. İnsan ve kültür dünyasına yön veriyor. Peki tüm bu yolculuklar için kanatlarını en önde çırpacak o liderler kimler? onuncu yılında Employer Brand Summit'te bir araya geliyor, Take a Step Ahead, Lead the Change diyoruz. Dönüşüme öncülük eden şirketlerle bir araya gelmek için rotamızda Maya Life İstanbul var. Lider şirketlerin değerli isimleriyle bir araya gelmek, profesyonel ağınızı güçlendirmek, insan ve kültür dünyasına yön veren trendleri öğrenmek, en iyi işveren markası uygulamalarını keşfetmek için sekiz Haziran'da Employer Brand Summit'te buluşalım.